YKS Rehberlik kanalından psikolojik danışman Bilal Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kanalımıza şeref verdin. Bilal Hoca'nın tabii harika bir özelliği var. Tam 14 yıldır Bilal Hocam sadece üniversite hazırlanan öğrencilerle berabersin. Aktif olarak koçluk yapıyorsun. Zaten psikolojik danışmansın. İşin hem psikolojik kısmını biliyorsun hem sınav hazırlık kısmını biliyorsun. Son düzlükteyiz hocam. Sınava çok az kaldı. 3 soru soracağız Bilal Hocam sana. Öğrenciler emniyet kemerlerini bağladılar. Bilal Hocam şimdi hani uzunca bir zamandır sınava hazırlanıyor çocuklar ve sıkıldılar yani. Sıkıldılar.
Aynen.
Diyorlar ki bitse de gitse. <laughs> Yani şunu diyorlar yani hocam bu pazar olsa biz girsek ve şu iş bir bitse diyorlar ama daha vakit var hocam ya.
Aynen. Aslında biz de diyoruz yani bitse de bir tatil yapsak diye.
<laughs> Siz de mi sıkıldınız hocam?
Çünkü bizim kaderimiz de öğrencilerle paralel.
<laughs>
Yani yaz aylarında biz de boşta kalıyoruz, daha rahatlıyoruz.
Evet.
Eğitim sezonunda biz de yoğunuz aynı şekilde onlarla beraber.
Evet.
Tabii Eylül'den bu yana sezon başladı, çalışmalar devam ediyor. Bir de öğrenciler hakikaten o kadar geriliyor, o kadar bunalıyor ki ya iyi de sonuç alsam, kötü de sonuç alsam artık bitsin bu diye. Veya bir yandan da diyor ki aslında yok yok kötü sonuç almaya dayanamam.
<laughs> Bırakamıyor da.
Bırakamıyor da. Yani böyle bir ikilemde kalıyor. Yani böyle zamanlarda
Hocam çok sıkılana ne diyoruz ama? Yani çok sıkıldım ben dediği zaman öğrenci ne diyorsunuz?
şimdi
Sık dişini mi diyorsun? <laughs>
bırakacak mısın diye soruyorum. Hocam o da olmaz diyor. Ya buraya niye o zaman geldik? Madem bırakacaktık buraya kadar neden geldik diye sorarlar adama diyoruz.
Evet, güzel.
<laughs> Sıkıldım diyen zaten öğrenciler, genelde bilinçli olan öğrenciler bu konuyu söylese bile çok üstünde durmuyor. Çünkü başından beri planlı bir şekilde ilerlemiş. Yani en başından görüşmeye başladığımız öğrencilerle zaten bir yol haritası çiziyoruz ve ona o yol haritasını baştan belirtiyorum ben.
Ha, güzel.
Diyorum ki bak senle biz şu çalışmaları yapacağız. Bu ayda bunlar olacak, bu ayda bunlar olacak. Hepsini zamanı geldikçe görüyor ve neyin ne zaman olması gerektiğini biliyor.
Aa, çok iyi. Kafasında o var zaten, haritayı biliyor.
Evet, evet. Ama hani bilmiyorsa öğrenci veya o anda duygusal olarak bir sıkılma, kaygı, stres durumları yaşıyorsa başka.
O zaman şu anda normal Mayıs ayındayız mesela.
Evet.
Sıkılmaları normal mi hocam?
Çok normal çünkü herkes aynı şeyi yaşıyor.
Çünkü diyorsun ki ben de sıkıldım. <laughs>
Her öğrenci aynı şeyi yaşıyor. Derece yapacak öğrenci de aynı, düşük puanlı olacak ortalama bir öğrenci de aynı.
Aynen.
Herkesin benzer durumu var. Bazen de şu rahatlatıyor. Başka öğrencilerden örnekler verildiği zaman, hani bu kıyaslama anlamında değil.
Hı.
Yani sen şu neti yapıyorsun, bu neti yapıyorsun gibi değil de sana benzer başka öğrenciler de var. Senin gibi aynı şeyleri hissediyor deyince biraz daha anlıyorlar.
Rahatlıyorlar, evet.
Bir de artık bu hasat zamanı diyoruz. Yani buna böyle sıkılma gibi değil de bakış açımızı hasat zamanı gibi düşünelim. Bu zamana kadar yaptığımız çalışmaları net artışlarıyla Deneme sonuçlarıyla.
Sakın kopma diyebilir miyiz hocam?
Evet.
Son düzlükteyiz böyle.
Kesin. Zaten son aylar önemlidir lafını hep duymuşlardır.
Evet.
Son aylar tabii ki önemli. Ama nasıl geçirdiği daha önemli.
Bir psikolojik metinde şöyle bir şey okumuştum. Kaygıyla ilgili dünyadaki en etkili yollardan biri işte biriyle konuşuyorsun ve o sana diyor ki takma kafana. Yani <laughs> kafana takma.
Bir de Cem Yılmaz'ın vardı bir olur olur öyle.
Ha, olur öyle. Şimdi sıkılmayla ilgili de reçete aslında net galiba. Sık dişini. Yani az kaldı.
Evet.
Sahil kara göründü.
Bir de bu zaten çok konforlu bir iş değil. Kimse söylemedi bu işin kolay olduğunu, rahat olduğunu.
Aa, güzel.
Bunu en başından kabullenmek gerekiyordu.
Şimdi gerçekler. Bu çok konforlu bir iş değil.
Evet, yani evet.
Sana eğlence vaat etmedik falan.
Evet, yani bu son zamanları güzel geçirebilmesi.
<laughs>
Mesela hocam bu kadar zaman kaldı, acaba yetişir mi vesaire soruları da burada. İşte o kafa karışıklığıyla beraber geliyor o sıkıldım, bunaldım duygusu.
Evet.
Bir anda gelmiyor. O kafadaki düşüncelerle geliyor. Orada da işte öğrencinin şeyi iyi düşünmesi lazım. Yani ben bu zamana kadar bir yere getirdim. Bundan sonrayı da daha verimli geçirirsem bu sınavı halledebilirim. Bazen öğrenci diyor ki benim canım fizik çalışmak istemiyor diyor. Evet, canın istemiyor olabilir ama sınav bunu bize dayatıyor.
Aynen.
Çalışacağız. Yani bazen o gerçeği dediğiniz gibi anlatmak gerekiyor.
Şey gibi yani sana eğlenceli bir yıl vaat etmiyoruz. Yola devam edeceksin.
Evet. Evet.
Güzel, gerçekçi ve sert hocam. Böyle YouTube'da bir jargon var ya, acı motivasyon falan.
Aynen. Acı motivasyon deniyor.
Ona bir benzedi.
Aynen.
Peki Bilal Hocam, teşekkür ederim. Bu aralar hocam şimdi çok az kaldı ve benim iştahım kesildi, ders çalışamıyorum. Üzerimde ciddi bir isteksizlik var, çabuk öfkeleniyorum. Canım kola çekiyor, cips çekiyor, uykularımdan sebepsiz yere uyanıyorum. Saate bakıyorum, işte tuvalete gitmem gerekmiyor ama uykularım hemen her gece bölünüyor. Çok çabuk öfkelenebiliyorum. Göğsüm kabarıyor, ağlamak istiyorum tuhaf zamanlarda.
Evet.
Kaygılıyım ben hocam. Endişeleniyorum. Normal mi bunlar <laughs> Bilal hocam?
Kaygı tabii ki normal. Zaten bakıldığı zaman kaygıyla ilgili genelde üniversitelerde falan bunlarla ilgili dersler aldığımızda hep şunu söylerlerdi. Kaygının bir miktarı iyidir. Yani sorumluluk verir.
Evet.
Yani çok olumlu düşünmek de iyi bir şey değil. Ya ama hallederiz. Bu kafa da iyi değil. Yani o sorumluluğu hissetmek birazcık o şey lazım.
Bu benim anlattığım düzeyde bir kaygı normal mi hocam?
Ama işte oradaki düzeyi şöyle ayarlamak gerekiyor. Fazlası tabii ki zarar ama seni ders çalışmaya itecek şekilde, verimli çalışmaya itecek şekilde olan kaygı her zaman faydalıdır.
Hı hı.
Yani bir başarı için bir disiplin gerekiyor, bir baskı gerekiyor, mutlaka gerekiyor. Ama ders çalışma motivasyonu düşüyorsa, ders çalışma isteğin azalıyorsa, geçmişe nazaran her öğrenci kendini bilir. Ben normalde günde 10 saat ders çalışırken şimdi 3-4 saat çalışıyorum. Hatta bir hafta hiç ders çalışamadım.
Düşünmekten bir türlü harekete geçemiyorum tarzında şeyler olduğu zaman biz anlıyoruz ki orada bir zararlı bir durum var.
Evet. Orada bir profesyonel destek mi gerekiyor hocam?
Kesinlikle yani ulaşabilenler için kesinlikle çok faydalı olacaktır profesyonel bir destek.
Hı hı.
Eğer böyle bir destek bulamıyorlarsa da kitap okuyabilirler, yürüyüş yapabilirler. Birazcık odak noktasını dersin dışında. Çünkü hayatı tamamen ders olmuş olduğu zaman da bir sıkışmışlık yaşanıyor. Yani yaşadığını hissedeceği bir enstrüman çalabilir, başka bir şey olabilir, bir filme gidebilir.
Evet, güzel. Bir filme gidebilir falan.
Ama boşlamakla mola vermek ayrı şeyler. Yani bazısı boşluyor. Boşlamak dediğimiz gençlerin tabiriyle salıyor yani ve bir ara vereyim diyor.
<laughs> Güzel. Salmak. <laughs>
O ara böyle bir günle bir yıl arasında değişebilen şeyler olabiliyor.
Ay.
O yüzden onun da bilinçli yapması lazım.
Mesela şey diyorlar hocam ya, bakıyor Mayıs ayına daha 13 ay var diyor. Kaygıya gerek yok mesela.
Evet, yani öyle olabilir.
<laughs>
Bir de kaygının sebebi daha çok düşünceler. Yani kafada gezen 40 tilki var.
Evet.
40'ının da kuyruğu birbirine girmiş. Belirsizliği azaltmak önemli. Mesela bu sene sınavı kazanabilecek miyim?
Evet.
Allah bilir, bilmiyoruz yani.
Tabii bilmiyoruz.
Hani keşke desek ki evet garanti veriyorum sana, bu sene sen kesinlikle şu şu bölüme Hacettepe tıpa yerleşeceksin. Yani bunu diyemeyiz. Dolayısıyla bu belirsizliklerden ziyade belirli olana yöneltmeye çalışıyoruz öğrenciyi. Belirli olan nedir? 50 senedir sınav sistemi değişse bile lise müfredatı var, test şeklinde. Konular belli, müfredat belli. Çalışmalar buna göre ayarlanacak. Sürece odaklanmak çok önemli yani. Hani biz planlama yaptığımız zaman işin sadece akademik yönünden yapmıyoruz.
Yani o kadar güzel söylüyorsun ki Bilal Hocam, hani o senelerin tecrübesini gerçekten o damıtılmış bilgiler, filtre edilmiş çok reel şeyler.
Teşekkürler.
Yani ben de bunları duymak isterdim galiba. Yani sınav kaygısı yaşasaydım, bak böyle bir matematik var ortada yani, değil mi? Hani oturup da belirsiz bir şey için endişelenmek yerine hani böyle romantik mesajlar vermiyorsun yani.
Evet, evet.
Gerçekten öğrencilerin de böyle hissediyordur muhtemelen.
Aynen. Şimdi öğrencilerle görüştükçe zaten onları daha iyi anlıyoruz. Onlar gibi düşünmeye çalışıyoruz. Ben olsam ne yapardım diye düşünüyorum. Yani bir öğretmen gibi bir işte koçluk yapan birisi gibi.
Ama işte böyle gerçek şeyler yerine daha böyle gaz veriyorlar. İşte az kaldı, hadi hallet, başaracaksın falan yerine.
Evet. Evet.
Ya evet, bu bir gerçek yani. Bu kaygı yaşayacaksan muhtemelen 19 Haziran'da öğleden sonra buharlaşacak o kaygı.
Aynen.
Değil mi? Sınav kaygısı kalmayacak. Yine şuraya çıkar mı hocam bu sorunun cevabı? Sık dişini, az kaldı.
Sık dişine az kaldı tabii ki ama slogan olarak kaldığı zaman anlamını yitirebiliyor. Yani onun altını dolduruyoruz. Yani neden sıkacak, nasıl sıkacak dişini.
Evet, güzel.
Onları anlattığımız zaman öğrenci ha tamam diyor, ben aklımdaki soruları giderdim hocam diyor.
Devam ediyor. Kaygısı azalıyor, performans artıyor.
Çok iyi. O zaman reel yollarla aklındaki sorunları halledecek bir. İki, eğer kontrol edilemez noktada olduğunu hissediyorsa profesyonel bir yardım alacak diyoruz.
Evet. Kesinlikle.
Peki Bilal Hocam, son soru en harika sorulardan biri bu. Hocam çok az zaman kaldı. En konu gece gündüz ders çalışıyoruz, sınava hazırlanıyoruz ama bu kalan son günlerde özellikle ben ders çalışırken ne yapmalıyım hocam? Yani daha mı çok konu çalışmalıyım, test mi çözmeliyim, deneme mi çözmeliyim, daha mı az uyumalıyım, ne yapmalıyım ben? <clears throat>
Aslında bu öğrenciden öğrenciye değişir. Biz genele hitap ederek bir ortalama bir öğrenciye yönelik söyleyelim. Çoğunlukla şu an konuların birçoğunu bitirmiş oluyor öğrenciler.
Evet.
12. sınıf öğrencisi tabii ki hala daha müfredat devam ettiği için eksik konular olabilir.
Hı hı.
Mezun bir öğrencisiyle konuları bitirmiş olabilir veya Haziran ayına kadar konuları dağıtmış olabilir. Eğer konuları bitirmiş bir öğrenci varsa dolaylı olarak deneme sınavına ağırlık vermesi lazım.
Evet.
Soru bankalarından soru çözmelerini yapması gerekiyor ama deneme sınavına ağırlık vermek çok önemli. Çünkü bunu ne kadar prova ederlerse o kadar rahatlayacaklar. Kaygıyı da azaltan bir şey aynı zamanda. Otomatik bir şekilde normalleştirmiş oluyor. Çıkmış soruları kesinlikle mesela çözmeliler. Çünkü ÖSYM'nin hazırladığı bir sınav bu ve sınavı aslında gözünde büyütmemek için şöyle düşünebilirler. Hani senede bir defa ÖSYM'nin hazırladığı Türkiye geneli bir deneme sınavı gibi düşünebilirler.
Evet.
Ve ÖSYM hazırlıyor bunu. Yani A yayını, B yayını, C yayını hazırlamıyor. O yüzden ÖSYM'nin daha önce sorduğu sorulara bakarak ÖSYM ne sorabilir? Bunları gözünde canlandırmalılar. Belki gözlerinde çok büyütüyorlar. ÖSYM çok zor soracak, bu sene çok zor olacak vesaire gibi. Belki de hafife alıyorlar.
Bu sene zor olacak mı Bilal Hocam? Mesela sınav sistemi değişti, baraj kalktı.
Bilmiyoruz. Süre uzadığı için zor olacak yorumları yapıldı ama bu 2020'de öyle olmadığı ortaya çıktı. Yani 2020'de de süre uzatılmıştı ama bu aynı şey demek değil.
Evet. Hı hı.
Yani zor olabilir sınav ama bu seneye özel olarak yapılacak bir şey değil. Öğrencilere zor gelebilir. Ortalama netlerde düşüşler yaşanabilir. Bu arada zorluk kolaylığı da ortalama netlere bakarak anlıyoruz. Yani A öğrencisine zor gelen B'ye kolay gelebilir yani.
Aynen, kolay gelebiliyor ve şöyle de yorumlar var. Hani sen sınav süresini uzatsan, barajı ortadan kaldırsan zor mu sorarsın mesela?
Şimdi zaten çok mantıklı bir şekilde tahmin etmek zor.
Değil mi?
Gerçekten ÖSYM'nin yapacağı şeyi tahmin etmek veya Milli Eğitim Sistemi ile ilgili öngörülebilir bir şey değil.
Öngörülemez bir... <laughs>
Ama öğrenciler açısından şunu, belirsizliği azaltalım dedik ya. Belirli olan şudur.
Evet.
Varsayalım zor olacak. Kendimizi zora hazırlayalım. En güzeli budur yani. Zor bir sınav olursa zoru görünce bir adapte olma problemi yaşayıp da sınavın kontrolünü kaybetmezsin. Ben zaten zor olacağını bilerek hazırlandım dersin.
Evet. Olası bütün sınav senaryolarını yaşamak lazım o zaman şimdiden.
Evet, kolay bir sınav olduğu zaman da ben zaten zorlara alışmıştım. Kolayı da yaparım rahatlığıyla sınavı yaparsın.
Evet.
Yani sınava girmeden önce ben her şeyiyle hazırım. Konularım bitti, denemelerim bitti.
Çıkmış sorularım bitti. Zor da gelse fark etmez. Gönderin gelsin rahatlığıyla sınava girmek lazım. Eğer tedirginsek inşallah kolay yerlerden sorarlar.
<laughs> Aynen, güzel.
İnşallah şu konudan soru çıkmaz. Yani bu şekilde sınava girilirse zaten
Gönderin gelsin denemez. Muhtemelen.
ve performans da çok iyi olamayabilir. Deneme sınavlarından çok daha belki düşük bile alınabilir.
Evet. Mümkünse göndermeyin der yani ona.
Evet.
Peki hocam son düzlükte. Şimdi ben deneme çözeceğim ama ne sıklıkla deneme çözeceğim ben? Yani TYT her gün mü çözeyim? Her gün AYT mi çözeyim?
Şimdi genel denemeler çok fazla çözülemeyebilir çünkü çok vakit ayırmak gerekiyor.
Hı hı.
Alan denemelerine burada ağırlık verilebilir.
Hı hı.
TYT alan denemeleri mesela şimdiye kadar çok.
Son kaç günde ben full denemeler çözmeliyim hocam?
Bu seri deneme dediğimiz her gün bir TYT bir AYT içinde TYT AYT şeklindeki denemeler son bir ay genelde tavsiye edilir.
Evet. Bir gün. Hı hı.
Ama bu bence öğrenciye göre farklılık gösterir.
Evet.
Çünkü konu eksiği olan bir öğrenci için her gün deneme çözmek lükstür bence.
Doğru, evet.
Olması gereken, eğer gerçekten öğrenci çok hazırsa, yani çok fazla soru bankası bitirmiş, çok fazla alan denemesi bitirmiş, şimdiden başlayabilir. Son bir ayda, son 40 günde her gün deneme yapmasında bence fayda vardır. Ve arkasından analiz yapmak şartıyla, o analiz konusu da önemli bir konu. Ama öğrencinin konu eksikleri varsa bence Haziran ayına kadar bekleyebilir seri deneme yapmak için.
Hı hı.
Haziran ayına kadar çıkmış soru, konu eksikleri, bunları tamamlamak için biraz daha kendine zaman vermeli.
Konu çalışmaya devam edebilir o zaman. Şu anda.
Kesinlikle son güne kadar bile çalışılabilir. Yani bu işi çok mükemmelleştirmemek lazım. Bazen diyorlar ya son bir ay her şeyi bırak deneme çöz.
Aa, güzel.
Bu doğru değil. Bu kişiye göre ne? Yani bu derece yapacak bir öğrencisi evet ama bizim muhatap olduğumuz öğrencilerin çok büyük bir çoğunluğu derece yapacak gruptan değil. O yüzden ortalama bir öğrenci için söylersek konu eksiklerini tamamlamalı.
Tabii aynen.
En az 1-2 soru bankası her konudan bir bitirmiş olmalı. Bir yeterince bir soru görmüş olmalı. Ve çıkmış soruları mutlaka çözmeli. Bu önemli. Geçenlerde mesela bir öğrencimle görüşmüştüm. Gittiği kurumda, dershanede günde 6 tane deneme yapacaklarını söylemişler. Yani bunlar şuradan yola çıkıyor. Ne kadar çok deneme o kadar iyidir mantığı. Ama yanlış.
6 deneme mi? Günde <laughs> Çok iyi yani.
Günde 6 deneme, 6 genel deneme yapılacağı söylenmiş. Bu yıpratır yani.
Neredeyse hiçbir şey yapmayacaklar yani.
Evet, bu öğrenciyi yıpratır.
6 deneme. Harika.
Gerek yok.
Bilal Hocam ya gerçekten güzeldi. Yani şöyle hani üç kısa soru olsun diye. Şey ama konuştukça sen de dinlemek geliyor gerçekten içimden. Hani çok gerçekçi, reel düzlemde okuyorsun süreci. Böyle romantik, gerçekçi olmayan mesajların hiç yok.
Evet.
Ondan dolayı da gerçekten teşekkür ederim. Yani bir öğrenci gözüyle dinlediğim zaman yani diyorsun ki evet, bunları duymam lazım benim. Çünkü öğrenci işin içinde olduğu için göremiyor yani süreci.
Evet.
Ama dışarıdan bir profesyonel göz, bir eğitim koçu, bir psikolojik danışman kaygıya, ders çalışma mantığına, deneme çözme mantığına böyle bak.
Evet.
Şu söylediğin şey çok bence dokunaklı bir şey. Bu işi mükemmelleştirme. Bunun mükemmel bir yeri yok.
Evet.
Sen hangi öğrenci olduğuna bak, kim olduğuna bak ve ona göre hareket et diyorsun. Bence bir daha gelmelisin hocam bizim kanalımıza kesinlikle <laughs> böyle nokta atışı sorular gerçekten sormak istiyorum.
Kesinlikle. <laughs> Ben de sizi çok sevdim, burayı çok sevdim. Ben de isterim. Tamamdır.
Tekrar bekleyeceğiz Bilal Hocam seni.
Tamam.
Çok teşekkür ederiz katıldığın için.
Rica ederim.
Eksik olma hocam. Çok sağ ol.